Ağustos ayında 6 tane kitap okudum ve bu videoda bu 6 kitaba dair yorumlarımı seninle paylaşacağım. Her biri farklı alanlardan aşırı göz açıcı kitaplardı ve hepsini de ayrı ayrı tavsiye edeceğim. Neden tavsiye ettiğimi de anlatacağım. Videoya hoş geldin, ben Mustafa. Yaklaşık bir senedir bu kanalda YKS içerikleri üretiyorum ve kişisel olarak da kitap okumayı çok seven bir insanım. Geçtiğimiz ay okuduğum kitaplar şu şekilde: Simyacı, Outliers, Öğrenmeyi Öğrenmek, Nöromandiya, Cesur Yeni Dünya ve Kendi Kendine MBA. Bu videoda da bu kitapların her birine dair yorumlarımı paylaşacağım. İlk ve en sevdiğim kitap olan Simyacı ile başlayalım. Çoğunuz muhtemelen Simyacı kitabını çoktan okumuş olabilir. Ortaokul, hatta ilkokul klasiklerinin içinde bile bulunan bir kitaptır. Ancak ben çocukluğumda veya lise dönemimde hiçbir şekilde kendisine denk gelmemiştim. Hatta liseden sonra da üniversite hayatım boyunca çok fazla kitap okumadığım için zaten karşılaşma şansım olmadı. Kitap okusam bile kurgusal kitaplar, yani hikaye ve roman gibi kitaplar okumuyordum. Genellikle kurgu dışı, kişisel gelişim veya teknik kitaplar okuyordum. Ancak bir gün ekonomi ve iş geliştirme ile alakalı içerik üreten, benim de takip ettiğim bir kanal kitap tavsiyelerinde bulunurken Simyacı'yı da özellikle tavsiye etti. Ben de uzun zamandan sonra şöyle dinlendirici, okuması kolay bir kitap okuyayım, aynı zamanda da içinde ne varmış bakayım diye okumaya karar verdim. Ve o gün kitapçıya gidip hem Simyacı'yı hem de kitapların altında bulunan Cesur Yeni Dünya'yı satın aldım. Simyacı'ya dair kısa bir özet verecek olursam, Simyacı'nın asıl konusu genç bir delikanlı. Bu delikanlı normalde çobanlık yapıyor. Hayatı gayet güzel, 40 tane falan koyunu var, parasını kazanıyor, aşık olduğu bir kadın var ve yakında onunla evlenme ihtimaline sahip. Ancak sürekli olarak rüyasında Mısır piramitlerinin kenarında bir hazineye sahip olduğunu görüyor ve sürekli olarak o hazineyi takip etmesi için evren tarafından mesajlar alıyor. En nihayetinde bu hazineyi aramaya koyuluyor ve kitapta genellikle o hazineyi ararken karşılaştığı böyle serüvenini anlatıyor diyebilirim. Çok fazla spoiler vermemek için tabii ki de derinlerine girmeyeceğim. Peki bu kitabın ilgi çeken noktası ve bana hitap eden noktası neydi? Ben girişimci doğasına sahip olan bir insanım ve tek bir şeyle, tek bir kariyer rotasıyla ilerletmek istemiyorum hayatımı. Farklı şeyler denemek istiyorum, farklı yollarla para kazanmak, farklı şeyler öğrenmek istiyorum. Ve aynı zamanda Boğaziçi bilgisayarı kazandığım için de insanların benden beklentisi, Boğaziçi bilgisayarı kazandın, gayet güzel bir okulun var, onu oku, güzel bir iş edin, güzel bir hayat kur şeklinde oluyordu. Ama ben bu düzenli, stabil hayatı istemiyorum aslında. Ben girişimci olmak istiyorum. Toplumun ve benim geçmişteki başarılarımın benim üzerinde yarattığı o beklentileri ve algıları kırıp kendim ne istiyorsam, neyi takip etmek istiyorsam onu yapmak istiyordum. Simyacı da benim için bu yüzden bu kadar etkili bir kitap oldu. Çünkü Simyacı'da da benim gibi başarısından dolayı değil ancak konfor alanında olan bir çoban anlatılıyor. Konfor alanında her şeyi gayet güzel. Bir hazine araması için özellikle bir sebebi yok. Zaten hayatını idame ettirebiliyor. Ve toplumdan da o çoban şekliyle kabul görüyor. Çoban haliyle kabul görüyor. Bir hazine aramaya çıkarsa ortada kalacak, aç kalacak, toplum tarafından kabul görmeyecek vesaire vesaire. Aynı zamanda yolculuğunda ilerlerken karşılaştıkları bazı insanların hayalleri peşinde koşmadıklarını, her birinin bir hazinesi olduğunu, her birinin rüyalarında hazineler gördüğünü ve o hazineyi aramak için mesajlar aldığını ama Bazılarının konfor alanından hiçbir zaman çıkmadığını, toplumun ondan beklediği, toplumun onun üzerinde yarattığı algıyı tatmin etmek için istemediği bir hayatı yaşadığını görüyor. Ve benim de karşılaştığım tam olarak buydu. Geçmiş yıllarda pek çok kez acaba hayatımı benden beklendiği şekilde, benim üzerime yerleşen algının gerektirdiği şekilde mi devam ettirsem diye düşünmüştüm. Ancak her seferinde vazgeçtim ve şu an çok mutluyum. Simyacı'yı okuyunca çok daha motive oldum. Girişimcilik, hayallerimi takip etmek, toplumun üzerime yarattığı, toplumun üzerime biçtiği normları ve kalıpları yıkıp kendi istediğim, o değer bulduğum kariyer rotasını ilerletmek konusunda. O yüzden de Simyacı bana bayağı hitap etti diyebilirim. Eğer girişimci bir ruha sahipseniz ve üzerinize yerleştirilen algıları kırıp farklı bir hayat yaşamak istiyorsanız kesinlikle okuyabileceğiniz bir kitap. Ancak uyarayım, tembel, böyle ailesine karşı asi olan, ne bileyim toplumun değerlerine karşı gelip onlara cesaret bulmaya çalışan insanların bir kitabı değil. Gerçekten değer üretmek, gerçekten güzel işler, büyük işler başarmak isteyenlerin okuması gereken bir kitap. Ve son olarak Simyacı'nın bana verdiği çok önemli bir dersten bahsetmek istiyorum. Demiştim ya, uzun süredir kitap okumuyordum. Okusam bile kurgusal kitaplar okumaktan kaçınıyordum. Genellikle kurgu dışı kitaplar okuyordum. Ancak Simyacı'yı okuduktan sonra kurgusal kitapların da bize ne kadar güzel mesajlar verebileceğini, ne kadar güzel öğretiler sunabileceğini görmüş oldum. O yüzden de bu andan itibaren kitap okuma listemde muhtemelen çok daha fazla kurgusal kitap bulunacak. Aslında bu sağduyuya da aykırı bir şey değil. Genellikle biz bir şeyleri öğrenirken kullanım kılavuzlarından öğrenmeyiz. Birisi bize onun nasıl yapılacağını gösterir veya birisini o şeyi yaparken görürüz, öyle öğreniriz. Örneğin çoğunuz yeni bir teknolojik cihaz aldığında veya yeni bir yere gittiğinde oranın tarifini kitaplardan veya işte internet rehberlerinden değil, daha önce onu yapmış, daha önce oraya gitmiş bir tanıdığından ister. O tanıdık ona ben şöyle yaptım, şöyle yapacağım, şöyle yapmasaydım daha iyi olurdu tarzında anlatır. Siz de ona göre ilerlersiniz. O yüzden kurgusal kitaplar da aslında bu yönden çok faydalı. Ve ben bunu daha önce nasıl düşünemedim bilmiyorum. Çünkü ben de mesela Kur'an-ı Kerim okurken genellikle öğreti olan, hüküm olan ayetleri evet okuyorum, seviyorum vesaire ama Kur'an'daki kıssaları daha fazla seviyordum. Aslında ben bunu daha önce düşünmeliydim dedim sonrasında kendime. Çünkü Kur'an'da da, Kur'an'a bakacak olursanız mesela Kur'an kıssaları diye bir mefhumumuz var. Yani Kur'an'da sadece şunu yapın bunu yapmayın geçmez. Geçmiş peygamberlerden bir tanesi şöyle yaptı. Sonra ona birisi şöyle dedi. Onlar şöyle bir sıkıntıyla karşılaştılar diye hikayeler anlatılır. Elbette bunlar kurgusal sınıfına girmiyor. Bunların gerçek olduğuna iman ediyoruz. Ancak kıssa mantığı, hikaye mantığı, kurgusal anlatım mantığı bence çok faydalı bir şey. İnşallah da dediğim gibi daha fazla kurgusal hikaye, kurgusal kitap okumaya gayret edeceğim bundan sonra. Simyacı Ağustos ayında okuduğum kitapların arasında net bir şekilde birinciliği kapıyor. Şimdi ikinci kitap olan Outliers'a geçiyorum. Outliers da çoğunuzun geçmişte görmüş, hatta okumuş olabileceği bir kitap. Çok popüler bir kitap çünkü hiçbir şekilde o çok satanlar listesinin altına düşmüyor. Türkçe çevirisi çizginin dışındakiler ama ben Outliers demeye devam edeceğim. Bu kitapla aslında ben yıllar önce karşılaşmıştım. Ancak arka kapağını okuduğumda işte bazı insanlar neden daha başarılı olur? Bill Gates nasıl başarılı oldu? Asyalılar neden matematikte bu kadar iyi tarzında böyle soruların cevaplarını verdiğini söylüyordu. Ve ben de Klasik bir başarı hikayesi olduğunu düşündüm. Yani Bill Gates neden başarılı? Çok basit, çünkü çalıştı ve kazandı falan tarzında düşünüyordum. İşin aslı bu doğru zaten. Bill Gates çok çalıştı. Asyalılar çok çalışıyorlar ve matematikte iyi oluyorlar veya falan yerdeki borsacılar, Kanadalı hokey oyuncuları. Bunların her biri sürekli olarak antrenman yapan, sürekli olarak kendini geliştiren ve başarının bedelini ödeyen insanlar. Bunların hepsi doğru. Ama Outliers kitabının size asıl kazandırmak istediği perspektif, başarılı olan insanların başarılarının ardında sizin tahmin edemediğiniz, göremediğiniz ve başka insanların ulaşamadığı bazı sebepler daha var. Ben bunlara kaderin ağları demeyi tercih ediyorum çünkü bu sebeplerin çoğu üzerinde sizin hiçbir irade hakkınız yok. Bunlar tamamen başa gelen şeyler yani. Örnek verecek olursam kitap şu hikayeyi anlatarak başlıyor. Kanada'da hokey oyuncularının doğum tarihleri inceleniyor ve doğum tarihlerinde Ocak ayının en fazla olduğu, sonrasında Şubat ayının en fazla olduğu ve böyle kronolojik sıraya göre azaldığı tespit ediliyor. Ve mantıklı bir soru soruluyor. Yani doğum aylarıyla Kanadalı hokey oyuncularının ligdeki başarılarıyla nasıl bir ilişkisi olabilir? Çünkü doğum tarihleriyle hokey başarısı tamamen alakasız olmalıydı normalde. Ancak bunun altında hiç kimsenin göremeyeceği, sadece derinlemesine araştırma yapanların tespit edebileceği basit bir sebep yer alıyor. Bu doğum tarihleriyle oyuncuların başarısı arkasındaki sebep de şu. Kanada'da Minikler Ligi'ne, yani çocukların 7-8 yaşındayken oynadığı liglere yapılan seçmeler Eylül-Ekim aylarında yapılıyor. Ve çocuklar sadece doğdukları yıllarla gruplandırılıyorlar. Yani 2000 yılında doğanlar, 99 yılında doğanlar gibi. Ve küçük bir hesap yapacak olursanız mesela 2000 yılında doğan iki tane çocuğun 2007 yılında seçmelere katıldığını düşünün. Birisi Ocak'ta doğmuş olsun, diğeri sallıyorum Eylül'de doğmuş olsun. O Eylül'deki seçmeye geldiklerinde çocuklardan bir tanesi sadece 7 yıl yaşında olacak ama diğeri 7 yıl 8 ay, 7 yıl 9 ay gibi bir yaşta olacak. Yani diğerinden 9 ay daha fazla yaşamış olacak ve bu çocukluk döneminde o çok hızlı gelişilen, vücudun fonksiyonlarının çok hızlı geliştiği dönemlerde gerçekten muazzam bir fark yaratıyor. Yani o 9 aydır daha fazla yaşayan çocuk sallıyorum 10 santim daha uzun olabiliyor. Biraz abartmış olabilirim ama santimlerce daha uzun olabiliyor, daha kaslı kuvvetli olabiliyor, daha fazla beslenmiş, daha fazla pratik yapmaya imkan bulmuş olabiliyor. Bu yüzden de Ocak ayında doğmuşlar, sonrasında Şubat ayında doğmuşlar. O seçmeleri domine ediyorlar. Ve o seçmelerde bir kere çoğunluğu ve dominasyonu yakaladıktan sonra da hayatları boyunca daha fazla pratik, daha güzel koçlardan eğitim almak, daha güzel liglerde maçlara çıkmak gibi avantajlara sürekli olarak onlar tabi oldukları için sürekli olarak önde duruyorlar. Ve siz 20 yıl sonra baktığınızda o hokey oyuncularının en başarılılarını görüyorsunuz. Ligde kimler var diye bakıyorsunuz. %25'i Ocak ayında doğmuş, %15'i Şubat ayında doğmuş gibi sonuçlar görüyorsunuz. Çünkü Eylül ayında doğanlar, o seçmelere yakın tarihlerde doğanlar maalesef baştan daha elenmişlerdi. Burada tabii haksızlık, zulüm, ne bileyim Ocak ayındakiler torpilli tarzında saçma sapan yorumlara da girebiliriz ama kitap bunu incelemiyor. Sadece başarının ardında çalışmak, bedel ödemek gibi hepimizin bildiği ve doğru olan sebeplerden başka sebepler yattığını da göstermeye çalışıyor.
Ve kitap boyunca genellikle başarılı olan insanların başarılarının ardındaki en büyük sebep doğum tarihleri ve doğum tarihlerinin onlara verdikleri avantajlar. Elbette başka şeyler de var. Bill Gates hikayesine de bakalım. Bill Gates nasıl oldu da Microsoft'un kurucusu oldu ve bilgisayar devriminin bu kadar önde, açık ara fark bir ismi haline geldi? Cevabı çok basit bir şekilde okuduğu lisede bulabiliyoruz. Bill Gates lise yıllarında Lakeside Lisesi diye bir liseye gidiyor. Ve bu lisenin şöyle güzel bir özelliği var. Bilgisayarın daha yeni ortaya çıktığı ve sadece üniversitelerde ve araştırma merkezlerinde bulunduğu yıllarda Lakeside dünyada bilgisayara erişimi olan tek lise. Yani Bill Gates Lakeside'da okuyan 500 tane sallıyorum arkadaşıyla birlikte dünyada bilgisayara erişimi olan sınırlı sayıda 500 kişilik bir lise öğrencisi grubunun içerisinde. Yani o coğrafyada bulunmayan veyahut da o coğrafyada bulunsa bile Lakeside okuluna gidemeyen diğer hiçbir öğrencinin bilgisayara erişimi yokken Bill Gates'in bilgisayara erişimi var. Ve oralardan matematiksel hesaplar yapabiliyor, kodlama öğrenebiliyor vesaire vesaire. Elbette Lakeside'daki diğer 499 öğrenciye de bakmamız lazım. Onlar Bill Gates olamadılar çünkü gerçekten Bill Gates onlardan daha fazla ilgilendi, daha fazla çalıştı ve başarısındaki ana etmen, birincil etmen zaten buydu. Ama çalışmasının, çalışarak bedel ödeyerek başarmasının yanında Lakeside'da okuyarak bilgisayara erkenden erişimi olan sınırlı sayıda insanlardan olmasının çok büyük bir etkisi vardı. Hatta Bill Gates direkt bizzat kendisi biyografisinde Lakeside olmasaydı Microsoft olmazdı cümlesini kuruyor. Bu da bize hayatınızda başınıza denk gelen, başınıza gelen fırsatların ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yine burada mağdur ve kurban zihniyetine girip aa işte Bill Gates'e bilgisayar denk gelmiş, bize Türkiye denk geldi tarzında saçma sapan söylemler edebiliriz. Ama dediğim gibi kitapta bence asıl alınması gereken şey başarı için çeşitli fırsatlar var ve o fırsatlar sizin başarılı olmanıza çok büyük etki taşıyor. O zaman da akıllı ve kaliteli insana düşen şey bence bu fırsatları daha fazla kovalamak ve fırsatlara denk gelmeye çalışmak. Neden böyle diyorum? Çünkü çok sevdiğim bir söz vardır. Eğer 7 günde bir fırsat kovalarsanız fırsatları hiçbir zaman yakalayamayabilirsiniz. Diyelim ki siz her pazar fırsat yakalamaya çalışıyorsunuz. Her pazar fırsat kovalıyorsunuz. Bunun nasıl olduğunu tam bilmiyorum ama ancak fırsatların sadece hafta içi geldiğini düşünelim. Siz hiçbir zaman fırsat yakalayamayacaksınız. 7 günün her günü fırsat kovalarsanız bir gün fırsat pazartesi de gelir ama siz o fırsatı yakalarsınız. Bir gün çarşamba gelir, o fırsatı da yakalarsınız. O yüzden sizin sürekli fırsat kovalayan, sürekli fırsat peşinde olan bir insan olmanız gerekiyor. Mağdur zihniyetine girip aa ben Türkiye'de doğdum, aa işte iktidar partisi, zartut tarzında şeylere girerseniz o fırsatları hiçbir zaman yakalayamazsınız. Çünkü kitapta tam tersi durumlar da anlatılıyor. Çok dezavantajlı, çok kötü durumlardan gelip mükemmel başarılara imza atanlar da yer alıyor. Onların da ortak özelliği tahmin edersiniz ki sürekli olarak fırsatları aramalarıydı. Dezavantajlarını avantajlara çevirecek bir durumla karşılaştıklarında o durumu benimsemeye ve zengin olmaya, başarılı olmaya hazır kimselerdi. Daha fazla uzatmayacağım. Outliers'ı kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü başarıya dair gerçekten çok ufuk açan çok güzel bir kitap.
Bir sonraki kitabımız Öğrenmeyi Öğrenmekle devam edelim. Bu kitabı çoğunuz duymamıştır ama yazarını çoğunuzun duyduğunu varsayıyorum. Altay Cem Meriç. Altay Cem Meriç'i tanıyorsanız bile Altay Cem Meriç'in profilinden, normal onu tanıdığınız profilden daha uzakta bir kitap. Yani İslami kanıtlar, çürütmeler vesaire yok. Ancak yine bile Cemil Meriç'in Bu Ülke kitabında olduğu üzere mesela halk tabanında veya entelektüel kesimde bulunan çeşitli hatalı zihniyetleri vesaire eleştiren güzel giydirme kısımları da var. O yüzden çok beğendiğim bir kitap oldu. Kitabın belli bir konusu yok diyebilirim. Envai çeşit konusu var. Hangi konulardan, hangi yararları içerdiğinden bahsedip geçeceğim. Öncelikle okuması aşırı zevkli. Böyle kısa kısa bölümlerden oluşuyor. Şu şekilde göstereyim. Bayağı da çizmişim bu arada. <laughs> Aşırı fazla not aldığım, aşırı fazla çizdiğim bir kitap oldu bu. Normalde bu kadar fazla çizmem. Ama mesela çalışma azmi diye bir bölüm var. Hemen bir sayfa sonra kullanılmayan organ körelir diye başka bir başlık atılmış mesela gibi gibi. Çok kısa bölümlerden oluşuyor. Aşırı keyifli bir okuması var. Keyifli olmasının bir diğer sebebi de öğrenmeyi, çalışmayı vesaire bu konuları güzel göstermesi. Bu konulara sizi teşvik etmesi. Yani eğer okuma ve öğrenme yolculuğundaysanız buna daha fazla anlam katacak bir kitap. Eğer değilseniz de, bu yolculuklarda değilseniz, okumak, öğrenmek gibi bir derdiniz yoksa da bu derdi, bu motivasyonu size verebilecek bir kitap. Ayrıca çok geniş bir alanı olduğunu söylemiştim. Gerçekten de öyle. Kişisel gelişim, insan iletişimi, kişinin kendi kendine eğitmesi, polimatlık benim çok sevdiğim bir konudur mesela. Aile içi eğitim, çocukların eğitimi konusunda kendisi bir baba aynı zamanda, biliyorsanız belki. Bunların hepsinde çok değerli sözcükler içeriyor kitap. Ayrıca kişisel olarak ilgilendiğim ve hedef edindiğim polimatlık konusuyla da ilgili çok güzel pasajlar içeriyordu kitap. Polimat nedir ve benim neden ilgimi çekiyor, ona gelelim. Polimat dediğimiz şey eski zamanlarda pek çok farklı disiplinde bilgi sahibi insan demekti. Bizim Osmanlıca'da da karşılığı hezarfendi. Yani hem matematik, fizik gibi doğa bilimlerinde hem de sosyoloji, psikoloji gibi sosyal bilimlerde, belki felsefede, dinde vesaire bunların hepsinde eser üreten insanlara veyahut da Leonardo da Vinci gibi hem mucit hem eser üreten, alim olan insanlara polimat denirdi. Bu dönemde de bence polimatlık çok önemli ve ben kendim de polimat olmak isteyen, o yolda çalışan birisiyim. Çünkü bazı insanlar vardır, tek bir uzmanlık alanları vardır ve o uzmanlık alanında %100'e kadar ilerlerler. Gerçekten uzman olurlar ve topluma o alanda çok değerli şeyler katabilirler. Ancak o insanlar, aynı insanlar diğer alanların her birinde %5, %10'luk bir bilgi ve yetkinliğe sahiplerdir ve o alanlarda çok fazla yorum yürütemezler veyahut da o alanlarla kendi disiplinlerini birleştiremezler. Ancak polimatlar bütün alanlarda %70'lik, 80'lik bilgiyi, yetkinlik ve yorum kabiliyetine sahiptirler. Bu yüzden de matematikte o %100'lük çalışan elemanın çalışmalarını anlayıp, yorumlayıp, sallıyorum coğrafyada farklı bir konsepte uygulayabilirler veya savaş cihazlarına onu entegre edebilirler veya yapay zeka sektörüne bunu entegre edebilirler gibi gibi. Ve polimatların bu disiplinler arasında her birinde yetkin olmaları durumu çağların ilerlemesini sağlayan durumun ta kendisidir. Çünkü çok güzel bir filozof, çok güzel bir din adamı, çok güzel bir matematikçi çağı ilerletemeyebilir. Yeni bir teori ortaya atar, yeni bir fikir ortaya atar, yeni bir keşif yapar, eyvallah, ama o keşfi topluma entegre edemeyebilir, topluma anlatamayabilir veya icada dönüştüremeyebilir. Ama polimatlar o uzmanlık seviyesindeki şeyleri anlarlar, hem de bunu topluma yansıtabilirler, icada çevirebilirler, Veyahut da yeni bir çağ başlatabilirler. O yüzden polimatlığı çok değerli buluyorum ve kendim de polimat olma yolunda ilerliyorum diyebilirim. Öğrenmeyi öğrenmek de polimatlık namına güzel nükteler içerdiği için hoşuma gitmişti. Dediğim gibi envai çeşit konu içeren bir kitap. Bence okuması da çok keyifliydi. Verdiği mesajlar da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi hayatımda hiç bu kadar fazla böyle sarıya çizdiğim bir kitap olmadı. Görünüyor mu bilmiyorum ama neredeyse her sayfasını çizdim. O yüzden okumanızı tavsiye ederim. Şimdi bir diğer çok eğlenceli kitabımızla yolumuza devam edelim. Nöromandiya kitabı. Nöromandiya normal yazılı kitapların aksine bir çizgi roman formatında aslında. Şöyle bakacak olursanız başka bir sayfasını daha açayım. Şöyle çizgi roman formatında bir kitap kendisi. Çizgi roman formatında olmasına rağmen ve kapağı ve sayfa kalitesi vesaire de çok güzel olmasına rağmen bence uygun fiyatlı da bir kitap. Yani almayı düşünüyorsanız benim tavsiyelerimden sonra kesinlikle alın diyebilirim. Peki kitap neyden bahsediyor? Kitap beynin gizemlerinden bahsediyor ve benim kişisel olarak en çok ilgi duyduğum alanlardan bir tanesi. Hem evrenin gizemlerini çok severim hem de insan vücudunun, insan aleminin de gizemlerini çok severim. İnsan aleminin de en büyük gizeminin beyin olduğunu düşünüyorum. Ki bence benimle bu konuda aynı fikirdesiniz. İki tane nörobilimci var. Bunlar kraliyet ödüllü bayağı saygın nörobilimciler. Ve bunlar beynin gizemlerine dair keşifleri, kendi teorilerini, kendi çalışmalarını vesaire çizgi roman formatında anlatmışlar. Kitabın size verdiği vibe'ı direkt şöyle anlatabilirim. Ruhi Çenet videoları tarzında böyle en gizemli 13 buluş, beynin 10 tane bilmediğiniz özelliği falan tarzında videoları olur ya. Tam olarak o tarz bir kitap. Ama bunu hiçbir şekilde böyle avam tabakasına doğru vermiyor. Yani saçma supuk Instagram'da bunları biliyor muydunuz tarzında bilgiler şeklinde vermiyor. Kesinlikle çok elit, çok bilimsel bir dille bunları aktarıyor. Ve benim her sayfada tekrar tekrar hayrete düştüğüm, insan yaratılışının, insanın beyninin böyle tuhaf özelliklerine böyle mazhar olduğum bir kitap oldu. Örneğin çok eğlenceli bir örnek vereceğim. Diyelim ki benim burada bir mouse'um var, tamam mı? Ve benim bir çocuğum olsun, yeğenim olsun mesela 2 yaşında olsun. Ben bu mouse'u telefon olarak kullanıyorum diyelim ki. Alo işte abisi ne yaptın? Yeğenini almaya geliyorsun değil mi diye böyle yeğenime oyun yapıyorum. Normal bir çocuk bunun oyun olduğunu, bunun telefon olmadığını anlıyor. Telefon olmadığı halde ben bunu telefonmuş gibi kullanıyorum ve o da oyunuma eşlik ediyor, gülüyor falan fistan veya kendisi o telefonu eline alıp alo falan diyebiliyor. Ama otizmli çocuklar bunu yapamıyor. Neden mouse'u kulağına tutuyor ki? O telefon değil diye tepki veriyorlar. Oyun yaptığımı anlayamıyorlar. Örneğin bu çok acayip bir şey çünkü otizm diye bir hastalığın bunu engellemesi, beyinde bunun için özellikle fonksiyon gösteren bir bölümün olması çok acayip bir şey. Bir başka çok ilginç bir olay daha aktarayım mesela. Kitapta bir nörobilimcinin hikayesi anlatılıyor. O nörobilimcinin bir tane kadın amnezya hastası var. Amnezya hastası da sürekli olarak hafıza kaybı yaşayan insan demek. Ve bu amnezya hastası sallıyorum her hafta hafızasını kaybederek o doktora tekrardan geliyor. Ve bu doktor da onun hafızasının çeşitli yönlerini test etmek istiyor ve bir gün Eline bir tane raptiye alıyor, böyle elinin ortasına bir raptiye alıyor ve kadının elini sıkarken haliyle o raptiye eline batıyor ve kadının eli acıyor. Diğer hafta geldiğinde kadın doktorun ismini unutuyor ancak el sıkışmayı reddediyor, elini uzatmıyor. Bu çok acayip bir şey çünkü beyni el sıkışırsa eline raptiye batabileceğini hatırlıyor ancak doktoru hatırlamıyor. Bu bence gerçekten çok çok acayip bir şey yani. O yüzden bu kitapta bunun gibi gizemlerden, bunun gibi ilginç bilgilerden daha fazlası var. Aynı zamanda çizgi roman formatında entelektüel bir kitap olması da bence çok güzel bir özelliği. O yüzden kitaplığınızda kesinlikle bulunabilir ve eğlenmek istediğinizde, dinlenmek istediğinizde böyle açıp bir 20 sayfa okumak çok güzel olur. YouTube'da bunun gibi içerikler var mı? Evet, çok fazlasıyla var ama çoğu İngilizce. Bence Türkçe'de bu kadar güzel gizemleri bilimsel dille aktaran içerik olduğunu zannetmiyorum. O yüzden bu kitabı bence okuyabilirsiniz. Kesinlikle çok değerli bir yolculuk olacaktır. Bir diğer kitabımız olan Cesur Yeni Dünya'ya geldim. Bunu da şöyle yerleştiriyorum. Cesur Yeni Dünya'da da simyacılı olduğu gibi abi bu kitabı şimdi mi okuyorsun, bu kitabı okumayan kaldı mı tarzında yorumlar duyabilirim. Ama evet, bu kitabı daha önceden hiç okumadım. Sanırım popüler şeylere karşı gösterdiğim direncin bir ürünüydü. Çok popüler olduğu için okumamıştım. Ancak iyi ki de geçmişte okumamışım dedim aslında. Çünkü dünya görüşüm oturduktan sonra, çeşitli tecrübeler edindikten, çeşitli fikirlerim iyice kalıplaştıktan sonra bu tarz fikir kitaplarını okumak bence çok daha faydalı. Simyacı'da da öyle olmuştu mesela. Simyacı'yı ilkokulda veya ortaokulda bana ödev verildi diye okusaydım boş bir kitap olarak hatırlayacaktım muhtemelen ama şu an girişimcilik, işte girişimcilik sürecinde yaşadığım zorluklar vesaire, bütün bunlarla birikmiş şekilde okuduğumda Simyacı'yı çok daha faydalı oldu. Cesur Yeni Dünya'da da keza dünya görüşlerim, toplumun ahlakına dair görüşlerim oturduktan sonra okumak benim için çok daha faydalı. Cesur Yeni Dünya'yı özetleyecek olursak kendisi bir distopya kitabı. Distopya dediğimiz şey ütopyanın tam tersi gibi bir durumdur. Ütopya gerçek olamayacak kadar güzel bir dünyayı tasvir etmek demektir. Distopya ise illa kötü olmasa bile birazcık kötücül bir dünya tasviridir. Yani çeşitli şeylerin zannettiğimiz gibi olmadığı, bazı baskıların olduğu, bazı kötülüklerin olduğu bir dünya tasviridir distopyada. Distopyaların genelinin çıkış noktası da Almanların ve Sovyetlerin böyle 1900'lerde insanlara yaşattıkları şeylerdir aslında. Baskı olsun, toplumsal şartlandırmalar olsun, faşizm olsun, bizim ırkımız en üstündür, şu ırk yanlıştır tarzındaki şeyler olsun. Distopyaların asıl çıkış noktası bu. Cesur Yeni Dünya şöyle bir dünyayı anlatıyor. İnsanlar doğduklarından itibaren hem sınıflar konusunda, yani kast sistemi gibi toplumsal sınıflar konusunda şartlandırılıyorlar. Laboratuvarları var ve bebeklere her gün sen alfa sınıfısın, sen üstünsün diye sallıyorum 19.400 kere söyleniyor bu sözcük onlara. Veyahut da delta sınıfları var. Bunlar dördüncü tip, böyle mavi yaka, ezik sınıf tarzında bir sınıf ve onlara da her gece sen deltasın, sen sadece çöp toplayabilir ve işte alfalara hizmet edebilirsin, sen asla alfa gibi olamazsın tarzında şartlandırmalar gerçekleştiriliyor. Toplumsal sınıflandırmaya dair bir şartlandırma yapıldığı gibi cinsellik ve aile kurumu üzerinden de bir şartlandırma yapılıyor. Toplumun tamamıyla bir cinsel yozlaşmaya götürülmesi amaçlanıyor.
Ve aile kurumunun cinsel muhafazakarlığın, yani cinsel konuların müstehcen görülmesi, aile kurumunun değerli ve saygın olması, mahrem diye bir şeyin olması tamamıyla engellenilmeye çalışılıyor. Örneğin mesela çocuklar küçük yaştan daha çırılçıplak oyunlar oynuyorlar birbirleriyle. Mesela şartlandırmalarının içinde işte asla anne olmayacaksın, anne çok kötüdür, aile çok kötüdür, sen herkesle cinsel ilişkiye girebilirsin, herkesle istediğini yapabilirsin, her tarafını açmalısın tarzında cinsel yozlaşmaya götürecek cümleler söyleniyor. Ve bu şartlandırmalar yetişkinlerde de karşılığını buluyor aslında. Örneğin kadınlar kesinlikle doğum yapmak, anne olmak kavramından nefret ediyorlar. Saygın bir aile olmaktansa her gün farklı birisiyle ilişkiye girmem gerekiyor kafasında çalışıyorlar. Veya bir kadın sadık bir şekilde 3 aydır aynı erkekle ilişkide bulunuyorsa iş arkadaşları tarafından kınanıyor. Nasıl 3 aydır aynı erkekle bir arada bulunabiliyorsun diyorlar. Çünkü her gün farklı birisiyle birlikte olmalısın. Cinsel anlamda biraz daha yozlaşmalısın mesajını veriyorlar birbirlerine. Aynı zamanda kadınlar sadece bir et parçası olarak görülmekten memnun oluyorlar. Kadınlara gerçekten değer veren bir figür geliyor kitabın ortalarında. Kadına gerçekten değer veriyor, ona aşık olmaya çalışıyor, ona hediyeler sunmaya çalışıyor. Ama kadın direkt olarak kendi cinsel özelliklerini ona sunarak işi bitirmeye çalışıyor. Bu yönüyle de aslında dünyamıza, günümüz dünyasına çok benzer tarafları var. Mesela kitapta kapalı, koruyucu kıyafetler giymek kesinlikle kınanıyor. Genellikle vücudun hatlarını gösterecek kıyafetler giymek de çok feci şekilde teşvik ediliyor. Ki böylece erkekler kadınları yalnızca cinsel özellikleriyle tanıyabilsinler. Kadınlar da yalnızca bu cinsel özellikleriyle var olabildiklerini bilsinler. Hiçbir şekilde değer, beyin, insanın kendi mahiyeti, değeri tarzında şeyler olmasın isteniyor. Daha da kötüsü bu şartlandırmalara maruz kalmamış özgür bir birey, gerçekten özgür bir birey o dünyaya gelip o kadınlardan bir tanesine diyor ki seni işte herkes kadın et parçası olarak görüyor. Yalnızca geceleyin seninle yatmak istiyorlar ve ertesi gün sen onların aklında bile durmayacaksın deniyor. Ve o kadın ona diyor ki ben böyle daha iyi hissediyorum, ben böyle daha özgürüm. Çünkü toplumsal şartlandırılması onu ona inandırmış. Aynı zamanda kötü düşüncelerden, konfor alanını bozacak şeylerden tamamıyla kaçınan bir toplum var bu kitapta. Örneğin hayatında kötü bir şey oldu. Sen bir sorumsuzluk gösterdin ve ondan dolayı hayatında kötü bir şey olduysa soma denen bir var. Onu alıyorsun ve hayal dünyasına uçup gidiyorsun. Aynı alkol ve günümüzde yaptığı şeyin tamamen aynısı. Dertlerle yüzleşmek, sorumluluk sahibi olmak, hayatta gerçekten güzel bir şeyler yapmaya çalışmak tarzında mesajların hepsi yok edilmiş. Bir tane soma al, kurtul. Bir tane soma kurtaramıyorsa iki tane soma al şeklinde bir lanse yapılıyor. Ve ben bireysel olarak hakikati, doğruyu zorluklarla yüzleşmek, toplum tarafından reddedilmek pahasına da olsa kovalamak isteyen bir insan olarak zevkleri reddedip disiplini seçmek veyahut da zevki, hazzı erteleyip, sınırlayıp irademle onları kontrol etmeyi seçen bir insan olarak günümüzde gördüğüm, karşımda gördüğüm toplum, özellikle de gençlerde gördüğüm toplumun birebir aynısı bu kitapta anlatılıyor.
Beni en çok etkileyen şey ise bu kitabın daha 1900'lerde yazılması. Yani 2000 gelmeden, telefonlar çıkmadan, bütün bu ahlaksızlaşmalar gerçekten var olmadan önce bir yazarın bütün bunları akledebiliyor olması, bunların geldiğini görüyor olabilmesi gerçekten çok tuhaf bir şey benim için. Her neyse, çok fazla uzatmayacağım. Yalancı hazlarla çevrelendiğimiz veyahut da yalancı bir özgürlük hissiyatıyla çevrelendiğimiz, ancak yalnızca cinsel varlığımızla var olabildiğimiz veya toplumsal sınıflandırmalara göre kendimizi şartlandırdığımız bir toplumda bulunduğunu düşünenler ve bu anlayışı reddedip kendisi olmak, kendi değerlerine sahip çıkabilmek, muhafazakarlık olur, başka değerleri olur, bunlara sahip çıkabilmek isteyen insanlar için bence aşırı hitap eden bir kitap Cesur Yeni Dünya. Ve son bahsedeceğim kitabımıza geldik. Kendi Kendine MBA kitabı. Bunu muhtemelen daha önce hiçbiriniz duymadınız çünkü gerçekten çok az bilinen bir kitap. Ben özellikle iş geliştirme, para kazanma ve ekonomiyle ilgilendiğim için kendisini keşfedip okumuştum. Burada MBA dediği şey aslında işletme yüksek lisansı gibi bir şey. Yabancılarda işletme okuyanların bir üst seviye doktorası gibi düşünebilirsiniz. Ve kitaptan kısaca bahsedecek olursam bir işletme nasıl kurulur ve yürütülür, nasıl başarılı bir işletme olursunuz, nasıl kar edersiniz, satış nasıl yapılır, pazarlama nasıl yapılır gibi konulardan kısa kısa teknik bir şekilde bahseden bir kitap. Normalde ben bu kitabı çok heyecanlanarak, çok uzun zamandır isteyerek almıştım. Çünkü geçtiğimiz 3 yıldır sürekli olarak YouTube'da iş geliştirme, para kazanma, işletme kurma gibi konularda içerikler tüketiyorum. O yüzden bu kitap da böyle işte benim baş tacım olur, artık öğrendiğim bilgilerin en değerlisini buralarda öğrenirim tarzında bir düşünceyle almıştım bu kitabı. Ancak kitabın neredeyse %99'unu, hatta belki %100'ünü zaten daha önce YouTube'dan izlediğim video makaleler veya dinlediğim podcastlerden ben öğrenmiştim. O yüzden de benim için çok zorlu bir okuma süreci oldu. Yani zaten bildiğiniz şeyleri 500 sayfa boyunca okumak sıkıntıydı benim için. Ve kitabın bana hitap edememesinin bir diğer sebebi de eski kalmış olmasıydı. Çünkü örneğin pazarlama konusunu anlatırken yazar işte dergi kapakları, dergide köşe yazısı falan diyor ama dergi kalmadı yani. Dergi kapağı falan kalmadı. Günümüzde Instagram var, sosyal medya var. Bunların üzerinden bir pazarlama anlatılması gerekiyordu. Ama halen daha dergi diyordu, web sitelerini yeni olarak görüyordu. Yani 20 yıl öncesinin bir kitabı gibiydi açıkçası. Güncellenmiş bir versiyon olsa okumak ister miydim? Muhtemelen daha fazla okumak isterdim. Ama genellikle şu sonuca vardım ki kurgu dışı mevzularda iş geliştirme olsun, dini bilgiler olsun veyahut da TYT, AYT gibi mesela YKS öğrencilerini ilgilendiren konular olsun, YouTube gerçekten aşırı büyük, aşırı etraflı bir nimet. Yani kitaplar evet değerli, kitaplar halen daha güzel, okuması size entelektüel anlamda bir şeyler katar ama kurgusal, yani bu kadar fazla teknik bilgi içeren bir kitap bence artık gerekliliğini yitirmiş durumda. Çünkü abartmıyorum, kitaptaki her şeyin daha güzelini, daha görsel anlatımını, daha pratik anlatımını zaten YouTube'da bulabilirsiniz ve ben geçmişte bu kitaptakinin daha güzel örnekleriyle YouTube'dan içerikler tükettiğim için bu kitapta çok sıkıldım. O yüzden okumayı düşünenler varsa elbette okuyabilir. Onları geri tutmak istemem. Ama Kitapta anlatılan her şeyin daha güzel şekliyle anlatımını görmek isteyenler, daha güncel anlatımını görmek isteyenler için YouTube'da zaten envai çeşit içerik mevcut. Bunu söylemekle birlikte kitap yorumlarımı bitirmiş bulunuyorum. Ve şu anda Eylül ayının başındayız. Eylül ayına ait okuyacağım kitaplardan bir tanesini bitirdim. Diğerinin de yarısına geldim. İnşallah Eylül ayının da sonu geldiğinde bu tarz bir video çekmeyi planlıyorum. Videoya dair yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtirseniz benim için çok güzel olur. Tavsiye edeceğiniz kitaplar varsa yorum atmanızı kesinlikle beklerim. Aynı zamanda böyle muhabbet havasında olması güzel olmuş mu yoksa daha kısa tutmalı ve daha kısa özetler mi yapmalıydım mesela? İçeriğe dair de fikirlerinizi sunabilirsiniz. Kitaplarla alakalı da yorumlarını paylaşmak veya benimle tartışmak isteyenler için de yorumlarda bekliyorum. Şimdi görüşmek üzere. Allah'a emanet.